İşçinin düşmanı, sermayenin düzeni.
İşçinin düşmanı, sermayenin düzeni. İşçinin düşmanı, sermayenin düzeni.
Basına ve kamuoyuna. Hacettepe'de sadece öğrencilerin değil, işçilerin de can güvenliği yok. Bugün rezervasyon sistemini ve zamları protesto etmek amacıyla gerçekleştirdiğimiz eylem sırasında bir telekom işçisinin ihmal sonucu çatıdan düştüğünü gördük. Çalışırken kağıttan platformun kırılması sonucu işçi abimiz 15 metre yükseklikten aşağıya düştü. Bilinci açık olması bizim bu olaydaki tek tesellimiz oldu. Kampüsümüzde Gül Hastanesi olmasına rağmen ambulans 30 dakika kadar gelmedi. Herhangi bir iş sağlığı güvenliği ekibi yoktu. Ardından ambulans ekiplerinin gelmesiyle birlikte ihmale kurban giden abimiz hastaneye kaldırıldı. Bu sıradan bir kaza değil, ihmal sonucu oluşmuş sorumluların rektörlük ve Türk Telekom şirketinde olduğu bir kazadır. Bizler Hacettepe Üniversitesi öğrencileri olarak işçilerin can güvenliğini savunacağımıza, hak ve taleplerin sonuna kadar arkasında olacağımızı yineliyoruz. Hacettepe Üniversitesi'ne kaynak verilen 14 milyar TL herhangi bir iş sağlığı güvenliği için kullanılmıyor, öğrenciler için kullanılmıyor, sadece sermayenin çıkarları için harcanıyor. Bugün yaşanan bu ihmalden sonra Türk Telekom işçisinin başına gelecek her türlü olumsuzluktan Hacettepe Üniversitesi Rektörlüğü, Türk Telekom şirketi ve sermayenin bekçisi AKP iktidarı sorumludur. İhmal sonucu gerçekleşen kazanın takipçisi sorumluların ensesinde olacağız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.